ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن العظيم.
İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel Alemin. Senin rızanı kazanmak, Resul-i Zişan Hazretlerinin şefaatine nail olmak ve şu anda yöresel olan Yaran gecemizde Çanakkale şehitlerine ve vatan için, din için, iman için, namus için, ezan için, Kur'an için canlarını seve seve veren, şehit düşen aziz kardeşlerimizin ruhlarına ithafen okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve Sure-i Celile'yi Estaizu billah, Bismillah, fetekabbelaha Rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Safa ve Merve'de ve kabul buyurduğun dualar arasına ilhak eyle ya Rabbi. Dualarımızı da Estaizu billah, Bismillah, fetekabbelaha Rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle. Dualarımızı evvelen bizzat Seyyidül Kainat, Hulafai Mevcudat, iki cihan güneşi, peygamberlerin son rehberi olan İmam-ül Harameyn, Resulü Sakaleyn, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibim Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerine acizane, fakirane fakat halisane gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Onun hane-i saadetlerinin hanım, akraba, eş yakın ve dostlarının da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn'in de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından ocağımıza teşrif eden ve
özellikle bir çağ açıp bir çağ kapayan Fatih Sultan Mehmet'in efendim hatırasını canlandırmak ve gerçekliği olan bir meseleyi, tarihi bir meseleyi bugüne yansıtarak ondan dersler çıkarmak hakikaten ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Bir başka anlatımla akılda kalacak şekilde onu, o tarihi gerçekliği bir oyun içerisinde, küçük bir estantane içerisinde belki saatler sürecek anlatımı 3-5 dakika içerisinde o mana ile bugüne taşımak hakikaten hepimizin ihtiyaç duyduğu bir şey. Veya Bir sabah namazına kalkmak isteyen bir delikanlının nefis mücadelesiyle efendim ve bizi hak yoldan saptırmak isteyen şeytan ile mücadelesinin aktarıldığı o skeçte de hakikaten önemli anlamlar, önemli manalar saklı. Burası bir yaran efendim meclisi. Yaran meclisinin ne demek olduğuyla ilgili, evet, karşımızda eline, diline, beline sahip olan kişilerin meclisi olarak.
Amin, amin diyen, başta bizleri bu ocaklara vesile olan baş ağalarımızın, reisimizin, yaran ağalarımızın, çavuşumuzun ve misafir kardeşlerimizin, misafir ağalarının ahirete irtihal etmiş ana, baba, akrabayı talukat, akran, yaran, usul ve furu, ebi ecdatlarımızın ahirete irtihal edenlerimizin de ayrı ayrı ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bahusus şu anda Kur'an-ı Kerim okumamıza vesile olunan başta Çanakkale şehitlerimize ve vatan için, din için, iman için canlarını seve seve veren aziz şehitlerimize rahmet eyle. Rahmetinle muamele eyle. Resulullah'a komşu eyle. Kederli ailelerine, sevdiklerine, devletimize, vatanımıza, tüm sevenlerine başsağlığı ihsan eyle. Yaralı olan kardeşlerimize, gazilerimize, polislerimize, askerlerimize sen Şafi ismi celilinle şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yurdumuzu, vatanımızı, ezanımızı, Kur'an'ımızı kıyamete kadar payidar eyle. Bizi bizden olmayanların ellerine bırakma ya Rab. Ya Rabbel Alemin, kahraman ordumuzu havada, karada, denizde mensur-u muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yine üzerimizden gezen kara bulutları kaldır ya Rabbi. Bizi içten ve dıştan yıkmak için sinsice plan kuran iç ve dış düşmanlardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Yapmış oldukları planları kendi üzerlerine ilhak eyle ya Rabbi. Islah ve hidayetleri nasip değil ise senin en güzel ismi celilin olan Kahhar sıfatınla kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bu vesileyle hasta kullarına şifalar ver. Dertli kullarına devalar ver. Borçlu kullarına edalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dert verip derman arattırma. Yurtsuz, vatansız, ezansız, Kur'ansız bizleri bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yurdumuza, vatanımıza göz diken, üzerimizde her türlü hileleri, desiseleri, planları düzenleyen iç ve dış düşmanlardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ve kâfe ehli İslam, ehli iman ervah için, kaza bela defi için, ümmet-i Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırlar hayır için, şerler defi için ve bu civarımızda bulunan medfun ve medfunatın ruhları için. İsimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, hakile ihsan olmuş, kabirleri harap, bitap olmuş, tahtet turab, duaya muhtaç, kabrinde inim inim inleyen, bana da bir Fatiha-i Şerife okuyacak yok mudur diyen, kabir azabına düçar olan mümin kardeşlerimizin ruhu için. Başta Çankırı'mızın medarı iftiharı Emir Karatekin Hazretlerinin, Astarlızade Hilmi Efendi'nin, Hacı Murad-ı Veli Hazretlerinin, Şeyh Kasım Hazretlerinin, Şeyh Kara Mustafa Hazretlerinin, Şeyh Osman Hazretlerinin, Billur Bey Hazretlerinin, Toprak Baba Hazretlerinin ve isimlerini aklımıza getiremediğimiz bütün Evliyaullah'ın, Asfiyanın ayrı ayrı ruhları için uzaktan ve yakından ocağımıza, davetimize icabet eden siz değerli din kardeşlerimizin ruhu için, dualarımızın, ibadetlerimizin kabulü için, şehitlerin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Hocam ağzına sağlık. Sağ olun.
Allah kabul eylesin. Gecenin ilerleyen saatlerinde tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun başağım. Rabbim kabul buyursun inşallah. Allah razı olsun.
Sağ ol hocam, ağzına sağlık. Uzaktan yakından ocağımıza teşrif etmiş olan değerli misafirlerimiz, şahsım, başağım, reisim ve yaren ağalarım adına ve çavuşum adına ocağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi son günlerde yaşanan ve ülkemizin huzur ve güven ortamını kasteden hain terör olaylarını Yaren ekibimiz olarak lanetliyoruz. Şimdi milletimizi millet yapan kültür, din ve dilidir. Vatanımızın da birliğini, bütünlüğünü sağlayan birlik ve beraberliğidir. Bunlar olmazsa kesinlikle hiçbir şekilde bunlara sahip çıkmadığımız sürece vatan ve birlik olmaz. Şimdi son günlerde halkımız arasında belki bir yanlış telaffuz olmaması için bu açıklama yapma gereği duyuyorum. Değerli misafirlerimiz, Yaran kültürümüz sadece oyun ve eğlenceden ibaret olan bir kültür değildir.
Yaran, Türk örf, adet ve geleneklerinin İslam ahlak ve faziletiyle bütünleşmesinde meydana gelen, ahili temel prensipleriyle yönetilen, kaliteli üretim, hilesiz satış felsefesinde esnaf yetiştiren, işçisiyle, memuruyla toplumun her kademesinde görev almış, üstün karakterli kişilerin yetiştirildiği, özellikle buraya vurgu yapıyorum, talim ve terbiye ocağıdır. Oğuzlardan günümüze kadar yaşatılan milli kültür mirasımızdır. Bizler, afiyet olsun Başar abi. Bizler bu kültürümüze sahip çıktığımız sürece birlik ve beraberliğimizi sağlayacağız. Biraz önce de dediğimiz gibi milletler dil, din ve kültürleriyle, vatan ise birlik ve beraberliğiyle daimdir. Ve bunlar asla bölünemez ve parçalanamaz. Biz birlik ve beraberliğimizi devam etmesi için bu yaran ocaklarımızı yakmaya devam ediyoruz. Kesinlikle yaran meclislerimiz bir oyun ve eğlenceden ibaret değildir. Biz bu çerçeveyle yaran meclislerimizde şıkıdım dediğimiz oyun havalarımızı kaldırdık. Her yaranağımız iş yerlerine, evlerine Türk bayrağımızı asarak dalgalandırdık ve dalgalandırmaya devam edeceğiz inşallah. Şunun bilinmesi lazım ki terör ve terör olaylarının istediği nedir? İşte topluca hareket etmeyin, AVM'lere gitmeyin, pazarlara çıkmayın. Birlik beraberliğimizi bozucu olayları bizden istemekte ve mesajlar gelmektedir. Bunlara kesinlikle itibar etmeyiniz. Hiçbir etkinliğinizi iptal etmeyiniz. Bizler birliğimizle, varlığımızla, bu bir mücadeleyle devam edecek kültürümüzle var olmaya devam edeceğiz. Devir birlik ve dirlik olma zamanıdır. Siz gelen misafirlerimize de bunu acizane anlatmak istiyoruz. Biz sadece burada oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu göstermek için Yasin-i Şeriflerle de ve dualarla meclislerimizi açıyoruz. Cenab-ı Allah nasip ederse haftaya da başa ocaklarımız var. Onda da Mevlid-i Şerif'le ocağımıza başlayacağız inşallah. Ve eşlerimiz de Allah razı olsun bizlere destek vermekte. Bu terör olaylarında şehit olmuş tüm şehitlerimiz için Yasin-i Şerifler okutturmaktalar ve hatimler indirtmektedirler. Haftaya nasip olursa bunların da dualarını yapacağız. Bizim sizlerden istirhamımız gittiğiniz yerlerde ve gördüğünüz herkese yaran kültürünün sadece eğlence ve oyundan ibaret olmadığını aktarmanız. Şu anda devir bir olma zamanı, diri olma zamanı. Bu millet kesinlikle hiçbir zaman esaret altında yaşamamıştır ve yaşamayacaktır. Anadolu'da son bir ocak, son bir aile dahi kalsa bu bayrak buradan inmeyecek, vatan düşmana teslim edilmeyecektir. Bu şuur ve gururla biz yaran ocaklarımızı yakmaktayız. Allah'ın izniyle bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek ve bu ocaklar sönmeyecektir. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Ağzına sağlık.
Burada zikrediliyor. Değerli arkadaşlar, burada tabii her yaştan, her meslekten insanlar bir araya gelerek kendi inanç, tarih ve kültürümüzden yoğrulmuş bu örf ve adetimizi dünün bugüne ve yarına yansımalarını beraberce canlandırıyoruz. Ve şairin ifadesiyle kökü mazide olan atiyim diyor ya, yani kökleri geçmişte olan ve geleceği ifade eden bir varlık olarak görüyor milletimizi, toplumu. Biz de bu perspektiften, bu şuur ile değerlendirme yaparak inanç, örf ve adetlerimizi bugüne aslına uygun bir şekilde getirmeye dikkat etmişiz ve bundan sonra da gelecek nesillere bu örf ve adetin güzel bir şekilde, doğru bir şekilde, aslına uygun bir şekilde hem eğlenerek hem de öğrenerek efendim bu güzel meclisleri geleceğe taşımanın gayreti içerisinde olmalıyız. Bu vesileyle ben emeği geçen hakikaten bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve bizim bugün ihtiyaç duyduğumuz hususları tarihten ders almak suretiyle bugünkü nesillere biraz evvel örneklerini gördüğümüz şekilde hatırlatmakta fayda görüyorum. Zira dünyada gelişen şartlara baktığımızda bir milletin, bir vatanın bölünüp parçalanarak yok edilmek istendiğini, içeriden ve dışarıdan bir takım kıskaçlara maruz bırakıldığını, adeta 100 yıl önce Birinci Dünya Savaşı'nda neleri yaşadı isek, bugün de dünya şartlarında onların gerçekleştirilmek istediğini görmemiz gerekiyor. İşte bu tür bir araya gelmeler birlik beraberliğimizi pekiştirmeli, kendi aramızdaki dayanışmayı, kaynaşmayı, kardeşliği daha ileriye götürmeli ve hep beraber bir olarak, beraber olarak geleceğe yönelik kendi örf ve adetimiz, inançlarımız, kültür değerlerimiz ve medeniyet anlayışımız içerisinde inşallah Selçuklu'da, Osmanlı'da olduğu gibi kendi töremize uygun bir şekilde, İslam inancına uygun bir şekilde kendi aile içimizdeki bütünlüğümüzü muhafaza ettiğimiz gibi kendi vatanımızda, kendi milletimiz içerisinde bu kaynaşmayı yeniden kendi değerlerimizle büyük bir Türkiye olmayı, bütün dünyaya yön verecek şekilde 1000 yıl İslam'ın sancaktarlığını yapmış bu aziz milletin yeniden bütün insanlığa biraz evvel oyunlarda ifade edilen adalet, merhamet ve hakikat değerleriyle bütün insanlığı tekrar buluşturması gerektiği sonuçlarını çıkaracağımız ocaklar, yerler, mekanlar olarak görmek gerekiyor bu mekanları ve bu kültürü, kendi öz kültürümüzü bu şuurla, bu bakış açısıyla ileriye efendim taşımamız gerekiyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada evet bir taraftan eğleniyoruz, bir taraftan gülüyoruz ama lütfen olup bitenleri biraz evvel söylediğim şuur içerisinde kendi geleceğimizi inşa ve ihya etmenin, kendimizi ve bütün insanlığı bu dünyada da ebedi olan alemde de mutlu kılacak bir yolun, bir mekanın adı olarak bu yaran meclislerini görelim ve bu kültürü bizden sonraki nesillere de aslına uygun bir şekilde hep beraber inşallah intikal ettirelim diyorum. Ve bir dörtlük ile biraz evvel bazı maniler söylendi. Ona nazire olsun diye bir dörtlükle biz de bitirelim diyorum. Şairin ifadesiyle, şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galip et, çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Dolayısıyla bu bakış açısıyla dün bu değerler uğruna, din ve devlet, vatan ve millet uğruna canlarını veren ecdadımızı hayırla yad ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bugün de aynı ruh ve mana ile, aynı şuurla canını feda eden şehitlerimizi Rabbimden rahmet ve mağfiret dileklerimle tekrar yad ediyorum. Burada bulunan çok değerli hemşehrilerimizi, değerli kardeşlerimizi, değerli büyüklerimizi uzun hayırlı ömürler ve dareyn saadetiyle Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.